Adım Faruk Erdoğan, Mediasoft'ta e-öğrenme ürünlerinden sorumlu ürün yöneticisi olarak çalışıyorum. Belki de Ahmet Bey'in bahsettiği bu panelistler arasındaki Y kuşağının tek temsilcisiyim zannedersem. 80 sonrası doğumluyum, 82 doğumluyum. Eğitim background'uma baktığınızda Görsel İletişim Tasarım Bölümü Yeditepe Üniversitesi. Yine aynı üniversitede Bilişim Sistemleri ve Teknoloji Bölümünde yan dal. Eğitimin son döneminde Kanada'da <clears throat> biraz işletme okuduktan sonra Türkiye'ye döndüm. <clears throat> MBA eğitiminden sonra da bütünleşik pazarlama eğitimi üzerine yine yüksek lisans eğitime devam ediyorum. Belki de uzaktan eğitim süreçlerine baktığınızda burada herkes biraz daha akademik konuştu ama ben çok da fazla yine genç arkadaşlarımı görüyorum. Yine kendime daha yakın hissediyorum onları. Konuşurken de çok fazla akademiksel bir tez savunmuyorum ya da savunmuyor olacağım. Mediasoft olarak biz Türkiye'de birçok büyük yazılımın Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz ve arasında bulunan yazılım arasında uzaktan eğitimde de yine dünya lideri bir yazılım var Blackboard tarafında. Blackboard'un mobil ürünleri tarafında size bazı bilgiler sunmaya çalışacağım. Tabii aklınıza gelen her soruyu yine sunum sonrasında bana sorabilirsiniz. Bu arada Twitter hesabım Ahmet Bey yok burada zannedersem ama takip etmek isteyenler takip edebilirler. Zaman zaman eğitimle ilgili, uzaktan eğitimle ilgili bilgileri elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi mobilite neden önemli? Aslında sabahtan beri hepimiz konuşuyoruz biliyorum. Bugün cuma, artık cumanın son toplantısı, yani son günün son toplantısı. Eminim ki sıkıldınız, sıcak da biraz ortam. Ama biraz nedenlerini tartıştığımız zaman aslında şu anda hepiniz sıkıntı aralarında cep telefonlarına bakıyordunuz. Ya da arada bir cep telefonlarından sesler geliyordu. O sesler üzerinde kimin aradığına bakıyordunuz. Text mesaj yazıyordunuz. Belki akşamki derbi için arkadaşlarınızla nerede buluşacağınızı konuşuyordunuz. Yani aslında mobility'den bahsederken bugün tamamıyla hayatımıza girmiş bir şeyi aslında yeniden keşfediyormuş gibi anlatmaya çok fazla gerek yok. Benim şahsi kanaatim. Dünya verilerine baktığınız zaman pek bu verilerden fazla bahsedilmiyor ama dünya üzerinde şu anda mobil cihaz olarak 4 milyar 916 milyon adet cep telefonu mobil cihaz olduğu söyleniyor ve bu istatistikte Global Mobil Tedarikçileri Derneği'nin sunmuş olduğu bir istatistik. Dünya nüfusunun neredeyse yarısından fazlası aslında mobil bir şekilde bir cihazı var elinde. Tabii ki burada birkaç kişinin 3 telefonu, 4 telefonu olduğunu da düşünebilirsiniz. Tamamıyla buradaki verileri ben kesinlikle hani herkes belli bir seviyede mobil telefonları alım gücüne sahiptir şeklinde bir konuyu tartışmıyorum. Mobil abone sayısına baktığınız zaman aslında zaten hani birçok veri ya da birçok noktada konuştuğumuz konuların zaten olması gereken sürece artık mobil olması gerekiyor.
Bugün Türkiye eğitim yönetim sistemi pazarına baktığınız zaman hızla üniversiteler uzaktan eğitim altyapılarını üniversitelerine implemente etmeye çalışıyorlar. Birçoğu uzaktan eğitimde yeni öğrenci almaya çalışıyor. Halbuki Amerika'ya baktığınız zaman bugün bir üniversite açıldığı anda öğrenci bilgi yönetim sisteminin yanında bir eğitim yönetim sistemi gelir. Bu genelde Blackboard veya WebCT olurdu. Blackboard gerçi WebCT'yi satın aldı sonrasında. Yani örgün eğitimdeki öğrencilerin aslında bir eğitim yönetim sistemine zaten ihtiyacı var. Ama bugün Türkiye'deki eğitim modellerine baktığımızda akademisyenler genellikle bir Yahoo grupla öğrencilere ellerindeki dokümanları ulaştırmayı düşünüyor veya bir Google grupla kendi aralarında bir veri transferi yapıyor veya üniversitelerin kendi içlerinde çok büyük emeklerle hazırlanmış bazı eğitim yönetim sistemleri içerisinde öğretim görevlileri bazı dokümanları paylaşmaya çalışıyor. Yani bence aslında şu noktada gerçekten uzaktan eğitimin sadece uzaktan eğitim yapılması için değil, örgün eğitimdeki eğitim kalitesini arttırmak için ne şekilde kullanılabilir bunu tartışmak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi hep deriz Çin ve Hindistan ve bilgisayar ölür şimdilikten sonra. Evet, biraz açılması vakit alacak gibi gözüküyor zannedersem. Fiş çıkmış. Evet, Çin ve Hindistan'a hep bakılıyor. Yani Çin'e baktığınız zaman bugün 700 milyon üzerinde bir cep telefonu penetrasyonu var. Hindistan'a baktığınız zaman 400 milyon üzerinde bir cep telefonu penetrasyonu var. İkisini topladığınızda 1,5 milyara yakın bir telefon, cep telefonu, mobil telefon cihaz kullanımında fark ediyorsunuz. Yine aynı şekilde aslında bugün Türkiye'deki hep Facebook kullanım oranlarından bahsediyoruz. 500 milyon aşkın kullanıcısı olduğunu konuşuyoruz ama aynı şekilde 200 bin kişi de, 200 milyon kişi de aynı anda mobil uygulama tarafında cep telefonuyla Facebook'a giriyor. Yani ben eminim ki şu anda burada birçok arkadaşım mobil telefonlarından, cep telefonlarından Facebook accountlarında kimler mesaj yazdı ya da şu anda arkadaşlarının son durumlarını takip edebilecek durumda. Aslında dünyada da Amerika'da da özellikle ülkemiz ve Avrupa bölgesinde de bu çok da geride olan bir süreç değil. Herkes mobil cihazları etkin bir şekilde kullanılıyor. Ama biz bu süreçlerde genellikle eğitimde neden sonrasında ya da yeni bir şeymiş gibi bunu kullanmamız gerektiğini tartışıyoruz. O kısmı asıl tartışılması gereken konu bence. Evet.
Resimde bir çocuk görüyorsunuz. Yani aslına baktığınız zaman önünde bir tane iPad'i olan bir çocuk. Ne diyebilirsiniz? Ama şu çocuğu bir düşündüğünüz zaman bu çocuk gerçekten 2000 senesinde, 2000'li yıllarda doğmuş ve aslında bu dijital devrimin içine doğmuş birisi. Biz bugün doğduğumuzda ben her ne kadar Y kuşağı olsam da cep telefonları piyasada yoktu, internet piyasada yoktu. Ben doğduğum zaman bu çocuğun yaşındayken aslında benim önüme kimse bir iPad'i vermemişti. Biz aslında dijital göçmenleriz. Yani özellikle bu çocukla yanındaki bu yaşlı amcayı karşılaştırdığınız zaman çok daha net göreceksiniz. Mesela benim dedem 85 yaşında. Elimdeki iPad'i ona veriyorum. Çok etkin bir şekilde o da kullanabiliyor. Yani usability anlamında çok etkin bir ürün. Ama bundan sonra bu ufaklığın eline ne verirseniz verin her zaman bir beklentiyle elinde iPad'i sürüklediği gibi bir şey arayacak. Ama yaşlılarda aynı beklenti yok. Yani bu kişilere sizin verdiğiniz her ürün ne olursa olsun, ister eğitim götürmeye çalışın, ister yeni bir ürünün satışını götürmeye çalışın. Her zaman yeni teknolojilerle donatmak zorunda olarak götürdüğünüz bir süreç. Eğitimin içeriğinden tekrar yine bahsetmiyorum. O en değerli kısım nasıl ulaştırılması gerektiği, pedagogların da belki üzerine durması gereken taraf. Dünyada bir eğitim yönetim sisteminin Türkiye distribütörünü yapıyoruz. Blackboard'un. Özellikle BÖTE öğrenci arkadaşlar vardı. Bu eğitim yönetim sistemi yazılımlarını gerçekten dünyada iyi tanımaları gerekiyor. Türkiye'dekilerini, dünyadakilerini. Çünkü çıktıklarında iş hayatında, piyasada gerçekten bu eğitim yönetim sistemleri kullanılıyor. Blackboard'a baktığınızda 5600'ün üzerinde kurum şu an dünyada Blackboard'u etkin bir şekilde kullanıyor. 1997 senesinde eğitimin içinden gelmiş bir yazılım. 20 milyondan fazla kullanıcısı var. Burası çok önemli. 20 milyondan almış olduğu kullanıcıdaki geri bildirimlerle bu yazılımın geliştirilmesi devam ediliyor. Şu an 4 kıtada 9 global ofisle 1000'inden fazla çalışanla yine aynı şekilde kaliteli hizmeti müşterilerine sunmaya çalışıyor. Blackboard'un ürünlerine baktığınız zaman 2 sene önce Blackboard Mobile Edu diye bir ürünü satın aldı. Bir firmayı satın aldı ve firma tamamıyla özellikle Stanford, Yale gibi üniversitelerde etkin kullanılan bir uygulama. Aslında Facebook uygulaması üzerinde şu altta görmüş olduğunuz uygulamalar var. İşte üniversiteyle ilgili videoları paylaşabiliyor öğrenciler. Haberlerine ulaşabiliyor üniversitenin. Kendi etkinliklerine ulaşabiliyor. GPS destekli cep telefonlarıyla fakültesi içerisindeki, kampüsü içerisindeki dersliği nerede elindeki cihazdan takip ederek gidip dersliğini bulabiliyor. Veya bugün konuşma yapacak olan bir konferans konuşmacısı nerede, hangi salonda konuşma yapıyor? Elindeki GPS'li bir telefonla harita üzerinden giderek hocasının konuşma yaptığı sınıfı bulabiliyor. Yine kurslarına, derslerine cep telefonlarından ulaşabiliyor. Buradaki uygulamalara baktığınız zaman sabah ilk oturumda Ahmet Bey biraz sosyal öğrenmeden bahsetmişti. Şimdi mobil cihazlarda sürekli siz girdiğiniz zaman, yanımda iPad var, ben çıkışta göstereceğim. Zaten burada videoyla da paylaşıyor olacağım. Yanınızdaki bir arkadaşınız nasıl bir arkadaşın fotoğrafına yorum yaptığında siz etkileniyorsanız, yine yanınızdaki birisi bir makaleyi okuduğu zaman siz de o makale neymiş diye merak ederek okuyorsunuz. Aslında orada bir etkileşim var. Ve bugün yavaş yavaş bu süreçler tamamen mobil araçlara kaydığı için her türlü sosyal öğrenmeden de, mobil öğrenmeden de bu cihazlar vasıtasıyla çok etkin bir şekilde yararlanabiliyoruz. Bir video var, izleyelim.
So this is
iStanford, Stanford Üniversitesi'nin bir uygulaması.
a normal school.
Öğrenci üniversitedeki futbol aktivitelerini buradan takip etmeye çalışıyor.
What's the name of the football team? When's the next game?
Derslerine cep telefonuna ulaşıyor.
How can I get to my next class?
Dersi nerede şu anda cep telefonuyla onu öğreniyor harita üzerinde GPS vasıtasıyla.
Where am I? And then you realize this school is anywhere.
Tamamıyla mobil. Evinden çıkmasına gerek yok. Dışarıdaysa dışarı çıkmasına, yani içeri girmesine gerek yok. Her şey dersini de internetten takip edebilir. Evden bir kütüphanedeki kitabın rafta olup olmadığını evden de kontrol edebilir. Yani baktığınız zaman aslında öğrencilere büyük bir kolaylık sağlıyor. Ve şu anda dünya üzerinde çok etkin kullanılan bir uygulama bu. Stanford gibi üniversiteler var. Aslında dünyada marka olmayı isteyen üniversitelerin çoğunda bu tarz uygulamalar hızla yaygınlaşırken birçoğunda da hani yeni yeni kullanılmaya başlıyor. Özellikle mesela iStanford ürününü öğrenci sayısından fazla kişi App Store'dan download etmiş. Yani aslında burada da ne kadar prestijin ya da o üniversite hakkında ne kadar çok bilgi alınmak istendiğinin bir göstergesi bu. Ve siz sonuçta sosyal medyayı kullanarak üniversiteniz hakkında potansiyel öğrencilerinize belli bir bilgi ulaştırabiliyorsunuz mobil cihazlar vasıtasıyla. Yine Blackboard'un iPad üzerinde çalışan bir uygulaması var. Ben de yanımda getirdim iPad'i. Merak edenler olursa gösterebilirim. Şuradan da video ile takip edebiliriz. Hoş bir reklam olmuş. Çok da almaya gerek yok.
You're late to your morning final, but you have a few things left to study. Remember that discussion thread on dark matter? It's right there. Or that visualization of the double helix? It's there too.
Öğrenci ders notlarını okuyor. Hocasının paylaşmış olduğu videoyu izleyebiliyor iPad üzerinden. Biraz buraya abartmışlar. Bisikletin üzerinde iPad'le <laughs> ders notlarını okumaya çalışıyor. Ama genelde Amerikan reklamlarında ya da filmlerinde genellerinde hep bir abartma sahnesi olur.
Announcements, discussion forums, all your homework assignments, even the name of that cute girl from class. It's all right there. And after all those hours
Dersi kimler alıyor sizinle beraber takip edebiliyorsunuz. Derse gelmeden önce aslında sınıf arkadaşlarınızı tanıyabiliyorsunuz, sosyalleşebiliyorsunuz.
of study on the go, what you're looking for is right there.
Sınıfınızı yüksek notla geçiyorsunuz gibi bir finişle bitirmişler. Benim anlatacaklarım bu kadar. Soracağınız sorular olursa şimdi sorabilirsiniz. Mail çıkışta da beni bulabilirsiniz. Teşekkür ederim.